Ya bir bize bir işimizi böyle. Heh.
Ha.
Necat İsmailov, Tunal Baliyev. Lara'ya geldiniz.
Evet.
Burada da aşağı Düden Şelalesi var.
Tamam.
Bizim bulunduğumuz yer yukarı Düden.
Anladım.
Orada yukarıdan aşağı doğru dökülüyor.
Burası aşağı.
Buraya denize dökülüyor. Birazdan onu göreceğiz. Nasıl hava sıcaklığı?
Evet.
Evet, hava güzel bugün.
Hava iyi.
Bayağı gezmeli bir hava. Güzel hava.
Soğuk da bir şey yok.
Size de teşekkür ederiz bize gezintiye çıkarttınız.
Teşekkürler. Zaman ayırdığınız için.
Evet, rica ederiz. Vakfımıza teşekkür ederiz. Antalya şubesine.
Bir sözle Antalya çok güzel ve gezintileri var. Çok iyi bir şehir.
Evet.
Yani hamıya tavsiye ederim gelsin buraya yani.
Değil mi?
Evet.
Bedava reklam. <laughs>
Evet, bedava reklam.
Bu kışta bak hava ne kadar güzel.
Kış ayında böyle bir güneş.
Evet.
Hiçbir ülkede yok. Şahsen Azerbaycan'da kar yağıyor.
Değil mi?
Evet. Bakü'de de hava külekli, yağmurlu.
Tunal, şu an hava sıcaklığı kaç burada? Tahminin.
Tahmin bakayım ya, telefondan bakayım böyle ben.
Telefonda internet var mı?
Tahmin olur 10, 11 böyle.
Demek ki yok.
Ben de gözlüyüm.
Şu an 13-15 derece.
Yok yok, 3, 4. Bende 4'tü.
4 olur mu ya?
Evet.
4 değil şu anda.
Çok ya.
Yok, bende 4'tü abi.
Sıcak.
<laughs> 4 derecede donarız.
<laughs> Vallahi 4'tü abi.
Yok, bu karıştırdı.
Yok, 8.
Ama hava sıcaklığı 8 değil şu anda.
Ne yapayım hocam?
Ona bir bakarım ben birazdan.
Ya telefonum benim kimi çalışıyor ya da.
Rüzgar olmasa aslında biraz rüzgar var. Rüzgar olmasa hatta bu havada denize bile girilir yani öyle büyük bir sıcaklık var. Sadece rüzgarın etkisinden soğuk gibi görünüyor.
Evet.
Ha, şelale şurası galiba.
Evet, bak sesi duyuyorsun.
Evet.
Burası da Lara Parkı.
Ha, güzel yermiş.
Bir de hocam şu şelale mi büyük yoksa bizim olduğumuz yerdeki şelale mi?
Uzunluk bakımından mı?
Abi bu daha uzun.
Bu daha uzun. Daha büyük.
Bir tane daha şelalemiz var. Antalya'nın içinde Kurşunlu.
Kurşunlu. Bu nasıl oluyor?
Kurşunlu diye bir şelale daha var. O da başka bir semtte. Şuradan aşağı bakalım Tunal, gel. Şöyle çıkalım biz de.
Azerbaycan. Karabağ.
Gel şu şelaleye doğru bakalım.
Bak buradan manzara var. Çok güzel.
Evet hocam. Gel. Evet Tunal, beğendin mi?
Evet.
Bak suya bak nasıl ilerliyor.
Çok güzel.
Şöyle bir hatıra resmi çekilelim.
Evet, çok güzel. Çok iyi. Bu şelale o bizim olduğumuz yerden daha iyi.
Nasıl, mutlu oldun mu Nicat?
Evet, evet.
Tunal sen?
Evet hocam. Çok iyi.
Bak uçak ne kadar yakın. Çünkü bu uçağın gittiği yerde havalimanı var. İnişe geçiyor şu anda.
Şurada havalimanı.
Havalimanı da aşağıda hemen. Bak ne kadar yakın.
Ne güzel.
Böyle denizden manevra alıp inişe geçiyorlar. Peki hoşça kalın. Görüşürüz yine.
Oldu.
Görüşürüz.